Merhaba arkadaşlar. L G S'ye sayılı günler kala evde kalıyoruz ama konuları tekrar etmekten geri kalmıyoruz. Konumuz fiilimsiler arkadaşlar. Öncelikle fiilimsilerin genel özelliklerini bir tekrar ediyoruz. Fiilimsilerin kök ya da gövdeleri fiildir arkadaşlar. Bu sözcükler nedir? Fiil kök veya gövdelerinden türerler. Fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler. Niye derseniz artık fiil olma özelliğini kaybedip ne olmuştur bu sözcüklerimiz? Fiilimsi olmuşlardır. Yani isim olmuşlardır. Fiilden türedikleri halde kip ve şahıs eklerini almazlar. Yani fiil gibi çekimlenemezler. Yani yor, e, S S A, gereklilik kipi gibi kip ve şahıs eklerini almazlar. Niye? Çünkü artık bu arkadaşlarımız fiil olma özelliğini yapmıştır, kaybetmiştir. Fiilimsiler cümlede yan cümle oluşturur veya yan cümlecik. Bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar ne vardır? Yan cümle vardır. İçinde fiilimsi bulunan cümleye ne diyorduk? Birleşik cümle diyorduk. Fiilimsi ekleri yapım ekleridir arkadaşlar. Artık nedir? Sözcüğün türünü değiştirdikleri için yapım eki görevindedirler. Fiilimsi eki almış sözcüğümüzde nedir? Türemiş yapılı sözcüktür. Fiilimsiler mame olumsuzluk eklerini alabilirler. Yani fiilimsileri olumsuz yapabiliriz. Fiilimsiler cümlede ek fiil alarak cümlenin yüklemi olabilirler. Ek fiil eklerimiz neydi hatırlayalım. İdi, imiş, ise, dırdır, tırtır. Evet, şimdi e, etkinliklerimiz var. Etkinliklerimizi yapalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin isim fiil mi yoksa isim mi olduklarını, yani kalıcı isim mi olduklarını belirtiniz. Şimdi dondurma insanı hasta yapmaz mı? Kalıcı isimle isim fiili ayırt ederken arkadaşlar şu yöntemi uyguluyordum. Olumsuz yapabiliyorsam isim fiil, yapamıyorsam neydi? Kalıcı isimdi. Dondurmama insanı hasta yapmaz mı? Evet. Görüyorsunuz, olumsuz yapamadığım için bu sözcüğüm nedir? Kalıcı isimdir. Kayıt dondurmaya çalıştı üniversitede. Dondurmamaya. Bakın olumsuz yapabildiğim için nedir? İsim fiildir. Ad eylemdir. Tarlaya beş dönüm domates ekmek istiyorum. Ekmemek. Bakın olumsuz yapabildiğim için nedir? Yine isim fiildir. Ekmek almış evine gidiyordu Azra. Ekmemek almış evine gidiyordu Azra. Olumsuz yapam- yapamadığım için bu nedir? Kalıcı isimdir. Herkesin kitap okuyuşu farklıdır. Okumayışı. Bakın olumsuz yapabildiğim için nedir? İsim fiildir. Gaz kaçaklarını çakmakla kontrol etme. Gaz kaçaklarını çakmamakla kontrol etme. Olumsuz yapamadığım için nedir? Kalıcı isimdir.
Öğrenci kimlik kartlarınızı danışmadan alınız. Öğrenci kimlik kartlarınızı danışmamadan alınız. Bakın olumsuz yapamadığım için bu sözcüğüm de nedir? Kalıcı isimdir. Evet, bir başka etkinliğimizde arkadaşlar aşağıdaki cümlelerde bulunan sıfat fiillerinin altını çizelim. Sıfat fiilleri hatırlayalım. Önündeki sözcükleri niteleyen veya belirten sözcüklerdir. Fiil, kök veya gövdelerine hangi ekler getirecektim? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerinden birini getirecektim. Ve ne yapacaktım? Sıfat tamlaması ortaya çıkaracaktım. Virüsten dolayı dışarıda inanılmaz bir sessizlik vardı. Bakın sessizlik isim. Nasıl sessizlik? İnanılmaz sessizlik. İnanılmak fiiline maz ekini getirdim ve sıfat yaptım. Dolayısıyla bu sözcüğüm nedir? Sıfat fiil yani ortaçtır. Bir başka örneğime bakacak olursam, pişmiş aşa su katılmaz. Nasıl aş? Pişmiş aş. Bakın önümdeki isim ne yapıyor? Niteliyor arkadaşlar. Ve kökü nedir? Fiildir. Pişmek fiilidir. Başkanlık seçimi gelecek yıl yapılacak. Yıl. Hangi yıl? Gelecek yıl. Sözcüğümün kökü ne? Gelmek. Ecek ekini alarak önündeki sözcüğü ne yaptı? Belirtti. Dolayısıyla bu da nedir? Sıfat fiil yani ortaçtır. Susmazsan sıra sana da gelecek. Şimdi arkadaşlar şu eklere dikkat ediyorduk. Ecek, acak, rrr, mez, mış, miş. Şimdi bunları cümlede gördüğümde şu yöntemi uygulayacaktım. D, di, du, dü getirdiğimizde veya t, ti, tu, tü getirdiğimizde cümle anlamlı oluyorsa çekimli fiil, anlamsız oluyorsa ne yapıyordu bu eklerimiz? O sözcükleri sıfat fiil yapıyordu. Bakın karşılaştırmalı olarak öğrenelim. Başkanlık seçimini gelecek yıl yapacak. Anlamsız olduğu için sıfat fiil. Susmazsan sıra sana da gelecekti. Anlamlı olduğu için nedir? Çekimli fiil. Bu taktiği uygularsak arkadaşlar soruları kaçırmayız. Buradan koşardı adım uzaklaştı. Bakın yine uyguladım. Koşardı adım. Anlamsız olduğu için nedir? Yine sıfat fiil. Eli öpülesi analar tanıdım. Nasıl analar? Öpülesi analar. Bakın öpülmek fiiline esi eki getirerek ne yaptım onu? Cümlede sıfat yaptım. Dibi görünmeyen tastan su içilmez. Nasıl tas? Bakın tas isimdir. Nasıl tas? Görünmeyen tas. En ekini aldı ve sıfat oldu. Dolayısıyla bu nedir? Yine sıfat fiil. Bir de atlaşmış sıfat fiilimiz vardı. Atlaşmış sıfat fiil arkadaşlar, sıfat fiilin önündeki ismi atıyorduk. Varsa çekim ekini fiilimsimize ekliyorduk. Örneğimize bakalım. Hiç bilen kişi ile bilmeyen kişi bir olur mu? Normalde cümlemin orijinali budur. Ama önündeki kişi isimleri atıldığı için buradaki sıfat fiillerim ne olmuştur? Atlaşmıştır arkadaşlar. Yine konuşan öğrenciler, konuşanlar şeklinde. Okuyan çocuklar, okuyanlar şeklinde arkadaşlar. Bir de sıfat fiil eklerini almasına rağmen kalıcı isim olan sözcüklerimiz vardı. Neydi onlar? Dolmuş, Yiyecek, giyecek, gelir, gider. Şimdi örneğimize bakalım. İhtiyaç sahibi aileler yakacak yardım yapılacak. Olumsuz yapabiliyor muyum? Bakayım. İhtiyaç sahibi ailelere yakmayacak yardım yapılacak. Yapamadığım için yine nedir? Kalıcı isimdir. Evet. Örneklerime devam ediyorum. Bir başka etkinliğim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde bulunan zarf fiillerin. Zarf fiil diğer isimleri neydi? Bağ fiil, bağ fiil veya ne diyorduk biz buna? Ulaç diyorduk arkadaşlar. Zarf fiilleri yapabilmek için arkadaşlar zarflara ne olmam gerekiyordu? Hakim olmam gerekiyordu. Çünkü zarf fiiller cümlede ne oluşturuyordu? Zarf tümleci oluşturuyorlardı. Evet. Fiil kök veya gövdelerine belirli ekleri getirerek onları ne yapıyorum? Zarf yapıyorum arkadaşlar. Karşıdan koşarak yanıma geldi. Nasıl geldi? Bakın koşarak. Nasıl? E, yükleme sorulan nasıl sorusu bize neyi veriyordu? Durum zarfını veriyordu arkadaşlar. Burada da koşmak fiilinden arak ekini alarak ne olmuştur sözcüğüm? Zarf olmuştur. Dolayısıyla nedir? Zarf fiildir. Bu işi seve seve yapmalısın. Nasıl yapmalısın? Seve seve. Bakın E E A A. Yine durum bildiriyor. Durum zarfı ama sözcük türü olarak nedir? Zarf fiildir. İşimizi güneş batmadan bitirmeliyiz. Ne zaman? Batmadan. Madanmeden hatırlayalım arkadaşlar. Madanmeden. Kardeşini görünce çok sevindi. Ne zaman sevindi? Görünce. Inca ince bakın arkadaşlar. Inca ince. Çocuk ağladıkça açıldı. Nasıl açıldı? Ağladıkça arkadaşlar. Dıkça dikçe, tıkça tikçe. Yağmur yağarken bir hüzün çöktü. Ne zaman? Yağarken. Bakın ken ekimiz yine sözcüğümüzü ne yaptı? Zarf fiil yaptı. Bu kağıdı velinize imzalatıp geri getirin. Nasıl geri getirin? İmzalatıp. Ip ip up üp. Son örneğimizde güle güle gitti. Nasıl gitti? Güle güle. Nasıl geldi? Ağlaya ağlaya. Bakın ikileme oluşturarak ne olmuştur? Bu sözcüklerim zarf fiil olmuştur. Not arkadaşlar, bir cümlede bir tane zarf fiil varsa ondan sonra hiçbir zaman kesinlikle virgül gelmez. Ama ard arda iki tane zarf fiil gelmişse aralarına virgül gelebilir. Evet, bol bol tekrar ediyoruz. Evde kalıyoruz. Testlerimizi çözüyoruz. Bugünkü dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.